Koltuğuna yaslanıyor.
Ha, yaslanırsınız istediğiniz gibi. Hocam, sırtını tutacaksınız. Yaslanın. Yatın demedik arkadaşlar. Yaslanın. Tamam, bir oturalım, bir oturalım. Bir oturalım. Şimdi şu dinamik kuşak bizim yaptığımız faaliyetler içerisindeki eğitim tasarımına girdiniz bakın. Biz 2 veya 3 günlük eğitim tasarım atölyelerimiz olur. Bunlar gibi yaklaşık 16 tane farklı, yani içerideki 7 kule bir dinamik kuşak 2 tepsimiz var. Bir köprümüz var. Yaklaşık işte 30-31 tane düz tahta, bildiğiniz tahta. Hiçbir kilitlenebilecek bir yeri yok. İki gruba ayırırsınız, birleştirirler, ondan köprü oluştururlar. Herhangi bir dayanak noktaları da yok, buraya oluşturuyorlar. Devam edin gidin. Bunun gibi iletişimle alakalı olan bölümler var ayrıca. Bizim yaptığımız veya yapacağımız şey şu. Bu nesil, bu gençlik harekete muhtaç, oturan bir bilgisayar başı. Bir atraksiyonu yok. Dışarı